Olimpiyat programında Türkiye'nin 63. olması gerçekten benim kabul edemeyeceğim bir durum. Ne yazık ki gençlerimize ya yanlış yönlendirme sebebiyle dereceler, altınlar kaçtı. Canın sağ olsun kelimesini ben hiç sevmiyorum hocam, biliyor musun? Ha, canın sağ olsun. Yani bir şey yaptın, canın sağ olsun. Hayır. Tabii ki can sağ olmalı. Ancak bakın el birliğiyle güreşimizi bitirdik ne yazık ki. Güreş Türkiye'de artık yok. Varsa da olimpiyatta yok. Tekvando'yu bitirdiniz <coughs> el birliğiyle. Erkek boksunu bitirdiniz el birliğiyle. Erkek boksu yok. Yani hep aynı isimler hocam. Yani bel bağladığımız bu senazlarımız var. Evet. Ellerinden geleni yaptılar. İki kardeşimizi de tebrik ediyorum. Ama diğer iki arkadaşımız daha var. Onlar da madalya için ellerinden geleni yaptılar. Ama olmadı ve hep aynı isimler üzerinden gidiyoruz. Çünkü yenilerini yetiştiremiyoruz ya da yetiştirdiğimiz yenileri siz görmezden geliyorsunuz. Federasyon başkanlığı yerinde olsam ne yaparım biliyor musun hocam?
Ne yapar?
Şapkamı önüme koyarım. Önüme koyarım. Başarısızsınız. Bunu sadece Boks Federasyonu için söylemiyorum. Başarısızsınız. Lütfen olimpiyat, Türk olimpiyat yetkilileri lütfen şapkanızı önünüze koyun. Ben olsaydım istifa ederdim. Sizi bilmiyorum ama yani sağlık olsun, bir sonraki olimpiyatlara bakarız demeyin. Ya istifa edin ya da bazı şeyleri değiştirin. Çünkü St. Gallen diye bir ülke var hocam. 100 bin nüfusu var. Ve olimpiyatta bizden öndeler. Altın madalyaları var en azından. Bakın benim için başarı altınla ne derler hocam? Ölçülemez.
Ölçülemez.
Ölçülemez. Ama yani bu kadar mı başarısız oluruz? Yani lütfen bunu görün. Artık duyun. Her programda bunu söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Bizim fiziki anlamda kondisyonumuz yok. Teknik anlamda çok iyi değiliz. Ve çok daha önemli bir şey söyleyeceğim. Çünkü Rus ekolüyle gelmiş bir sporcu var temellerinde. Sovyetlerden dolayı. Savaştan dolayı Rusya'ya ambargo olmasaydı,
Evet.
emin olun, emin olun Ruslar bütün madalyaların talibi olurdu. Bu kadar net söylüyorum. Çok şeyi değiştirmemiz lazım ve lütfen bir an önce yapın.